Herkese selam, bugün yepyeni bir bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta direkt Maeza şehrine doğru ilerleyelim. En son hatırlayacağınız üzere gidip buradaki e, Etron Kalesi'ni fethetmiştik. Bu arada orayı da kuşatıyorlar, neyse. Etron Kalesi'ni fethetmiştik. E, onun üzerine etimize bir ordu kurdurmuştuk ve gayet güzel bir şekilde ilerliyorduk. Şimdi Maeza Kalesi'ne doğru ilerleyelim. Maeza Kale şey şehrini bir kuşatalım. Kaç kişi var içeride? Oo, bayağı var. Ama sıkıntı yok. Biz de zaten şey olarak aa abi biz kendimize mühendis almadık. Beyler bak beyler beyler beyler. Kendimize bir mühendis almalıyız bence artık. Tamam mı? Ne olursa olsun. Biz çünkü hani kuşatma yapacağız bol bol. O yüzden altın. Altını tanımıyoruz. Cesur. Cesur da zaten olmaz. Kılıksız. Ee, ne tamirci? Tamirci de evet tamirci de var. Ne? Epikrotea. Epikrotea düşman şehri şu an. Epikrotea'ya ilerleyemeyiz. Sarı saçlı bunda yok. Prens Nidri'de yok zaten. Yetim Naragur bizim agalardan zaten. Kemir ke- ne? Kömür yutan. <clears throat> Kasapta olabilir mi? Olamaz. Gezgin kafa kıran Demir göbekli. Demir göbekli de zaten olamaz. Bilgiç Varçek. Uzak. Syronea'da belki var mıdır? Doğan'la Zikrovalt. Yani neyse biz Mayaza'yı kuşatalım ya. Kuşat boş ver. Şimdi şuraya hemen kuralım güzel güzel trebuchelerimizi. Ee, kim var bizim birliğimizde şu an? E, Söğüt kabuğu. Söğüt kabuğu ama bizim healer. Kim koyabiliriz? Abi vallahi abimin işini koydum ya mecbur. Abimin işi kalsın orada. Tam kapasiteyiz şu an. Yani en üst düzey e, seviyemizdeyiz şey için. O paramız da neredeyse artıdaymış lan. E, bu kuşatmadan sonra gidip bir Vostrum'a da bakalım. Vostrum'da durumlar ne? E, bir yönetelim yani şehirlerimizi, kalelerimizi ya da kalemizi şey yapmayalım, boşta bırakmayalım. Oralara para bırakıyoruz. Hepsinde toplam toplasan iki yüz bin dinara yakın dinarımız var. Yani onun parayı düzgün yönetelim. Evet, kuşatma kampımızı kurduk. yedi günlük erza var. E, bu fasıl biraz uzun sürüyor. O yüzden sizin canınızı sıkmak istemiyorum bekleterek. E, kaleye girmeye, daha doğrusu şehre girmeye hazır olalım. Videoyu devam ettireyim. Ya beyler şimdi devam edelim de Iltar gelip kuşatmaya kalktı. Ben karışmıyorum ya. Ben kar- karışmayacağım kardeşim. Çık. Ne yapıyorsan yap ya burada valla. Geldi kuşatmamı şey yaptı ya. Gir beş yüz kişiye kendini kestir. Sinir oldum ya. Gidiyorum ben Sanopa'ya doğru ya da Aragorn'a doğru. Ya. Bana ne ya, ne yapıyorsa yapsın. Bakayım ne durumda. Ve kaybederse şey yaparım. Esir alınmasın diyor adam.
Çok sinir bozucu ya. Ne güzel ben indiriyordum adamları. E, kaybedeceksin şimdi. Dallama. Niye geldin şimdi bana şey yaptın? Ha benim kuşatmama karıştın Iltar. Çok kayıp veriyorlar ya. Gir, girelim bari yardım edelim. Ya çok sinir oldum ya. Gene bak oyun var, oyunlar ne kadar sinir bozucu şeyler neyse. Ben ne güzel orada adamları açlıktan öldürecektim. Geldi tam sıfırıncı gün ya. Tam adamlar ölmeye başlayacak. Geldi sıçtık kuşatmanın ağzına. Yani sen ben sen ne karışıyorsun benim kuşatmama ya? Allah Allah. Şimdi adamların dört tane de mancını var. Ya ver, vereceğimiz kaybı gör. Gör şimdi vereceğimiz kaybı. Saçma saçma işler ya. Neyse şuradan ön saflara doğru ilerleyelim. Şurada atımızı da bırakalım da. Bak, kolay hedef olmayalım. Şimdi nerede bu dallamalar? Gerçi biz ön saflara daha çok varmış. Neyse bak şurada gördüm ben birkaç tane. Şuralarda var. İyi tamam, indireceğimiz çok adam var. Baba. Şuna hemen sıkalım. Oy, ta nereden nereye ha? Lan taşa değdi lan. Aha baba, verdiğimiz kaybı görüyor musunuz? Adamların dört tane mancını var. Var ya bizi elek gibi şey yapacaklar. Çok kayıp vermemek için girdim. Yani bizim e, krallıktan çok şey yapmasın. Daha Asera'yla savaşacağız. Bu ordular bize lazım yani. Amına koyayım sıkamadık bir türlü. Ya bize lazım lazım da on sekiz kişi saldıran ordudan gitti. Dur şunu sıkamam. Sen çok güzel bir pozisyondasın dayı. Sana biz bir muamele şey yapalım. Değdi mi sana? Değdiremiyoruz bir türlü. Çok uzakta. Sallama. Hadi lan bir tık daha şöyle yukarı. Aha çok iyi, otuz yedi. Hiç lan sıkma bana. Şuradan şöyle bir tane daha otuz yedi. Haydi. Bir tane daha otuz yedi mi? Yok. Şeye taşta kaldı. Tahtada. Aa, o çok kötü gitti. Ama verdiğimiz kayba var ya. Daha elli kişi daha yaklaşmadan verdik. Ya şuradan şöyle hadi sonucu da of kafada. Şurada bir tane dallama var. Şuna da bir kafa. Şurada bir dallama var, ona da ona kafa atamadık ama ona da kafa, ona da kafa, ona da kafa. Çok iyi. Şuna bir de yollayalım. Oy buna da kafa. Vay yanımızda kırılmadı değil mi olan? İyi kırılmadı Allah'tan da. Başka var mı bir dallama? Şurada var. Ona sıka. Oy çok güzel, çok güzel. yetmiş oldu okçuluğumuz. Şurada dallamalar var mı? Yok. Şuradan devam edeceğiz o zaman sıkmaya. Okun da kalmadı. Ey, otuz tane ok harcadık. Çok da şansım da kalmadı. Oy kafadan oğlum. Biz bu okçuluğu çözdük. Biz vallahi bu okçuluğu çözdük. Biraz sıfır okumuz kaldı. Ya kaleye dayanalım. elli sekiz kişilik kaybımız var. İyi Allah'tan bizim bizim birlikte sadece dört kişilik kayıp da. Şükür yani. Beyler biz de yardım edelim bari. Ben de yardım edeyim lan. Aa ben bug'a giriyorum. Neyse. Birisi gelsin yardım etsin.
Kapıya vuralım şöyle. Koçbaşı kapı ne durumda? İyi, kapıya da güzel vurmuşuz ya. Çok sinir oldum ya. Cidden var ya. Geldi sekiz kişilik ordusunu beş yüz kişi indirdi dallama ya. Güzel kırıldı kapı. Nice. Ya şuradan girelim hızlıca. Ne kadar ordumuz var burada? Çok da yeterli ordumuz var mı? İyi, var var var. Gelin. Bir de benim ku- kumandamda bile değiller değil mi? Ulan Iltar. Ulan Iltar. Nasıl sinir oldum dallamaya ya. Krallık oylaması başlatalım. Atalım Iltar'ı. Ben sinir oldum. Neyse, Mayaza'yı da kendime isteyeceğim bu arada. Oha oha, kalabalığa bak. E tabi normal beş yüz kişi adamlar amına koyayım. Wall yapalım bari bizim, bizim arada. Kill wall yapalım. Şöyle ileri doğru ilerletelim. Yani, yani kalkan duvarı yapalım, anca o şekilde girelim bari içeri. Bak bu şekilde biraz zor gireriz. Bir de bizim aradan sıyrılıp şey yapmamız lazım. Bir de bu, bu lavuklardan ok, ok alabilirsem iyi olur ya. Baksana manivelotlar falan var. Ben bunların ne güzel hepsini indirecektim ya. Baba bak, kayıp, sadece kayıp veriyoruz şu an. Bizim diğer şeylerden indirmemiz lazım. Çok zor yani. Çok zor. Tak vereyim bakayım. İlerleyemiyoruz ki abi. Yok yani ilerleyemiyoruz. Adamlar çok kalabalık. Baba nasıl kafamıza taş atıyorlar değil mi? Kaç bizden beş yüz sekiz kişilik bir kayıp var. Abi yok, biz aşamıyoruz. Çok kalabalık adamlar. Yani ben de şöyle indirmeye çalışayım az az da. Cidden yani. Ben bu arada cidden şuraya tek girmemin sebebi ordularımız hasar görmesin daha fazla diye. Ha bak şurada bir gedik açabilmişiz aslında. Böyle güzel de bir biç, biç, bir adamı düş, düşmanı çok güzel biçtiğimiz söylenemez, ne yalan söyleyeyim. Tamam, şuradan büyük bir gedik açıldı. Haydi biz de şuradan girelim. Biz de şuradan geç, geçersem şu arkalarına var ya çok, hayır hayır hayır, çok kalabalık. Ay çok etrafımı sardılar. Şuradan bir adam azaltıp oğlum sal beni sal beni lan bal, küçük baltanla ne yapıyorsun? Heh. Güzel güzel agro çektim üzerime ama dur seni indirmem lazım. Sonra İmparatorluk atlı okçusu sen, sen ne yapıyorsun ben? Hayır hayır hayır, öldüm öldüm öldüm. Ya çok kayıp vereceğiz şimdi, savaşı sonlandır. Siktir git ya. Kaç üç yüz kişi kaldı. Çık şuradan amına koyayım. Ha ne oldu? Kaç yedi yüz kişinin ke- kestirdin kendini de beni de eşek herif ya. Kenti kuşat abi. Kuşat şu kenti. Tam sıfır günlük erzakları var. Ya boşu boşuna kaç kaç kestirdi ya. Eşek herif ya. Al. üç yüz elli kişi ordu geldi. Çık şuradan. Ağzına sıçayım senin Ultar. Ultar'ı kale atın ya. Atın amına koyayım şu Ultar'ı ya. Kim bu amına koydum? Sikti attı kuşatmayı ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok sinir oldum. Cidden çok sinir oldum. Eşek herif ya. Mahvetti bizi ya. Dallama.
Stop.
Ya şunu bir öldürelim hemen. Ama ben save alacağım burada. Hiç uğraşamam. Kaç kişi kayıp veriyorsak da verelim amına koyayım.
Enough.
Susam süper. Güzel. İyi adam şey oldu bizden de. Şimdi bu dallamaların hepsi eğer içerideyse ben burayı açlıktan öldürebilir miyim acaba? Kaç kişi var içeride? Malzeme üç yüz, ha üç yüz. Ya siz gelsenize bir ya. Siz gelin mi? Kaçma kaçma, gel gel. Çok kalabalıklar. Iltar gel lan.
Now then.
Oha kaç kişisiniz lan siz? Iltar yetişiyor mu Iltar? Iltar bana gelmiyor ki. Neyse biz kendi kendimize hallederiz burada. Kaç? dört yüz yirmi, üç yüz otuz yedi. Can puanım. Can puanım az. Can puanım az. Biraz şunları takip edelim. Azıcık can puanı toparlayalım. Sevgili Iltar Beyciğimiz de gitsin ölsün orada. Tamam, azıcık can puanı toparlayalım. Kuzey İmparatorluğu'na barış. Ne araç verecek? Savaşın zorluklarını atmak için zaman ihtiyacımız var. Ne yaparsan yapayım şey yapamıyorum. İyi bari. Al kırk iki nüfus. Allah belanızı vermesin. Yani tamam. Burada savaş sonlansın. Cazibemiz gelmiş. Kendi medeniyetini tamam. Eş yoldaşlara girme. Şuna ver ya. Şunu. Gerçi diğerini almak yüksek ihtimalle daha mantıklı. Neyse bir Vostrum'a doğru ilerleyelim. Abi beyler Ultar'a o kadar çok sinir oldum ki. Ben ne güzel Mayıza şehrini fethetmiştim ha. Gerizekalı herif yüzünden geldi mahvetti bizi ya. Tövbe. Neyse biz gidelim <clears throat> Vostrum'a. Bir de ben şurada <clears throat> diğer şöyle gelirlerimiz neredeyse hiç yok ya. Neyse kendi kendine takılsın bunlar da. Tımarlarımızda Vostrum, Onira, Koreina. Güzel. İyi para getiriyorlar ha. Bizim birlik giderleri de çok ya. Ana birlik giderleri falan. Biz şu tüccarımızı e, bir geri kazanalım da şu şey yapalım. Onu da yollayalım kervana. O bize para kazandırmaya devam etsin. Güzel. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Ee, Vostrum'un durumu ne? Bir de ona bakalım ya. Vostrum ne durumda? Yani iyi miyiz, kötü müyüz? Ve bizim agalar da sat. Bu arada hiç salmayacağım. Gidip başkası ordusunu çağırıp bizimkileri boş boşuna kullanmasın. Bu arada bir de Asera'yla bir cenk mi eylesek? Diyeceğim de As Ase baksana Onira ve Vostrum eşittir Aseray yani. Yani Bilmiyorum. Oha, köylerimizde çok sıkıntı var. Bakayım ne var lan sıkıntınız? Köy sorunlarından çok debuff yiyordu çünkü orada. Bakayım. Toksa ortak alan. Ya git ya. Oğlum tüm köylerimizde sorun var. Ey, şu sorunları kim çözecek? Senin sorunun derdin ne? Yük hayvanı. Tamam gel, yük hayvanını ben hallederim.
Hi.
Ne istiyorsun? Ne istiyormuş? Evet, hayvanların işte burada. İyi tamam al. Yüksek ihtimal şeyi verdik. E, yük beygiri verdik ama olsun, sıkıntı yok. Senin derdin ne dayı? Ağır işçilere. Ağır işçi görevi neydi? Tutsak mı istiyordu bu benden? Tutsağım var ya Allah kırk altı tane.
Let me introduce.
Tamam sorun. Tamam. Tamam. Haydut mu? Dur. Haydut mu olması gerekiyor illa? Ee, haydut için suçlu ya da haydut. Başka bir yol var mı? Vallahi da hiç uğraşamam onunla. En azından bir tane görevi yapmış olduk. Siklet gerisi önemli değil. Evet, bizde ne gelişti? Bir şey de gelişmemiş. İyi tamam. Vostrum'a şöyle bir girelim. Bir şey vermeyin. Ha, tamam illa bunu yapmamız gerekiyordu herhalde. Kahramanı birliği al. Ee, şimdi sen Tüccar Kervan'ın eşlik görevin var. Allah sizle hiç uğraşamam beyler. Hı, kenti yönet. Şimdi ne yapılıyor? Panayır alanı. Sadakat arttırmak için. Güzel, sadakatimiz ne durumda? O, bayağı kötü sadakatimiz. Panayır alanlarından sonra ben bir panayır alanı daha istiyorum bu arada. Yani sadakat artsın. Gerçi pazar yerinden de vergi alalım ya. Tamam bir vergi. Nüfusa gerek yok. Erzak limiti kaç? O beş. beş günlük limiti var. Abi hepsi çok sıkıntı ya. Valla. Meyve bahçeleri iyi bari var da. Hmm. Şunu bir verelim. Şunu bir verelim. Bir de on bin daha para bırakalım. Burası böyle takılsın. Güzel. Ee, şimdi gel.
Allow me.
Evet. Kervan. Daha iyi birlik. Tamam. Baharat tüccarı. Git bakalım sen. Hızlıca koş. Hadi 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 hadi. İş, işlemeye başlasın. Şurada bir dinlenelim azıcık. Bir de hmm, arenaya bakacağım. Liderlik sıralamasında Tom'u üçüncü. Ben şu hızlıca bir arena yapmam gerekiyor beyler. Kusura bakmayın. Hatta videoyu durdurayım ya. Hiç boş boşuna sıkılmayın. Evet, şöyle bir devam edelim. Bakalım kim kimle nasıl savaşta, neden savaşta. Ha bir de şu tutsakları satmam. Şu tutsakları satalım. Han, e, tutsakların fidyesini al. Güzel. Şimdi abi bu şey Aseray kimle savaştı acaba? Ee, başka bir de Güney İmparatorluğu dört bin. Aseray yedi bin. Abo. Bir de kimle? Güney İmparatorluğu'yla savaştı. Ne oldu lan? Neyse.
Aseray değil de Güney İmparatorluğu yüzde üç. Kimseyle savaş istemiyoruz şu an. Bizim agalar yani istemiyor. Tamam, şöyle bir Onire'ye doğru ilerleyelim. Bizim şu an yapabilecek en iyi neyimiz var? Düşünelim. Açıkçası çok da bir şey yok ya. Ne yapayım? Köy görevi mi yapayım? Hadi. Bu da bizim köyümüzdü bu arada. Neyi? Han'da kapışma. Yani. Bu kadar boş görevler ki bunlar. Eksi üç bin ne lan? Bostrum vergisi. Ne oldu? Bir yerin vergisini çök. Ne oldu? Vermedi mi o ay? Eksi üç bin lira ne ya? üç bin duka ne daha doğrusu? Neyse bir daha öyle bir şey olmasın abi. Bir gün artıda bir gün nasıl eksi üç bin olabiliyor lan? Çok garip ya bu oyun. Cidden vallahi çok garip. Neyse Onire'ye bir girelim bakalım. Ne durumda Onira? Güzel. Kervan pususu. Evet, kervan pususu güvenlik. Yerleşke sorunları eksi bir. Tamam, mecbur şunu yaparız. Tamam, sana bizzat yardım edeceğim. Ondan sonra başka hanımızda kimse yok. Ee, kenti yönet kısmında meyve bahçeleri yapılıyor. Buranın para rezervi azalmış ha. Buraya bir para ekleyelim. Hadi çık. Nereye gidiyorsun? Ha? Böyle hızlıca kaç kişilik bir ordu gelecek acaba? Bizim şu elliliği de alırız yanımıza. yetmiş beş kişilik akıncı grubu ha. Hadi girin birbirinize de. Tamam. Biz hemen hızlıca şuraya asker gönderelim. Kaç iyi kayıp bile vermedik neredeyse. Güzel. Hmm, Güzel. Şuradan işte esirleri de alalım. Bunlar askere tecrübe olarak kalabilir ya. Valla. Tamam. Güzel. Yerleşki görevini de yapmış olduk ya. İyi oldu valla. Karaker ne? Bizim düşmanımız mı var? Evet. Sadakat sıfır on iki. Hmm. Neyden eksi yiyoruz? Yönelimden mi eksi yiyoruz? Bir de sahibinin medeniyetinden eksi yiyoruz. Peki e, şey yaptık mı full? Refahı geç. Sadakat için. Sadakat için bir şey yapabiliyor muyuz? Evet, artı bir buçuk bonusu var zaten. O da anca. Yani zaten maksimumda. Zaten maksimumda. Bunlar zaten maksimumda. Abi garnizon kışlası falan bunlar yerine bir refah mı verseydik ya? Bence de öyle yapabiliriz valla. Su kemeri. Şunu yapalım da şimdi bu yaralanır falan. Neyse tamam. Bir de gidip kalemize bir bakalım. Kalemizde durumlar ne? Bayağıdır kalemize uğramıyoruz açıkçası. üç yüz dokuz kişilik de bir garnizon var. İyi, kalede de fena adam yok. Bakalım. Kaleyi yönet. Kale kumandanın ofisi. Bitişi daha yirmi sekiz yeni başlamış. Al bakalım kale. iki yüz altmış k. İyi para eridi ha. Valla paramız çok eridi. Abi bence biz bir Güney İmparatorluğu'yla savaşa girelim ya. Zaten Asera'yla savaştalar beyler. Şşş. Bak Güney İmparatorluğu bedava duruyor arkadaşlar. Diplomasi Güney İmparatorluğu. yüzde otuz dokuz gel.
Oo, her türlü red diyoruz lan. Ha, red dedik lan. Beni çok az insan destekledi. Savaşa girmeme kararı aldı ha. Şimdi başkası savaşa girme isteği atar. Sonra onu kabul ederler. Sonra ben çıldırırım. Boşu boşuna şey oldu ya. Biz bir şey geçirsek ya. Birlikte ne oluyor lan? Ha, tutsaklarımız mı var? Kim geliyor? Atlayan amacı. Geç. Ee, s- ürün satamaz. Boş. Kimsesiz Dakan. Oğlum bu iyi lan. Bundan bir şu ordu kurdurulur aslında. Da kendi klanımızdaki insanlar varken de başkasına mı ordu kurduracağız ya? Aa, evet. Arkadaşlar neyi hatırladım ben şimdi? Ben neyi hatırladım şimdi? Hemen gezgin. Bir tane gezgin alıyoruz. Hmm, kim vardı ya gezgin? Ben gezgin gö- şey görmüştüm bir tane. Altın değil. Bilgiç, bilgiç. Varçek. Varçek çok uzak. Varçek olmaz. Cerrahı geç. Cesur zaten olmaz. Kim vardı ya? Ben bir tane görmüştüm. Nerede olduğu da yazıyor. Tamirci, tamirci. Heh. Hubyar. Hubyar ta şeyde değil mi ya? Aslında Hubyar aşırı da uzak değilmiş ya. Hubyar'a doğru ilerleyelim. Ee, o Hubyar'a geçince devam edelim. Evet, Hubyar'a geldik. Hubyar'a geldik. Oha, burada da ne kadar sorun varmış. Ödül avcıları. Vallahi hiç uğraşamam. Evet dostum. Birliğimde senin gibi birinden faydalanabilirim. Oo, o süre, o süre mimik muhafızı mı? Oha, çok üst tier askerler. Ver ver. Ha, bir kabile üyesini geç. Bu kabile üyesi ne oluyordu ya bunların? Ha, şu sol taraftaki. Tamam. Güzel. Şimdi envantere gelelim. Tamirci. Şuradan bir kalkanı ver. Tamam, şuradan en iyi çöl uzun kılıcı ver. Bir tane iyi çelikten dönmüş mızrak. Bir tane kullanabildiği en iyi at. kırk elli dört hız, tamam. Abi o kadar da iyi bir zırh veremem ben sana. Dur, şey at zırhı en iyisini veremem. Mühendisin falan da o kadar da değil yani. Ee, şimdi ben kendi atım olan Navaşi'yi sana vermişim zaten. Tamam. Bir tane zırh verelim şuna. Tamam, katmanlı at zırhı. Şimdi bir tane iyi kask. Al şu en iyileri al zaten. Bunları ne yapacağız? Ayı kafası. Ayı kafasını ne yapayım ben? Al geç. Değer olarak şey yapalım. Tamam, değerli başka verebileceğim sana bir şey yok herhalde ya. Keşke atmasaydık. Tam da zamanında atmışız. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee, at şunların hepsini. At gitsin. Sade kısa yay. Hmm. Yay vermeyelim buna ya. Bir dakika, yay kullanabiliyor muydu bizimki? Kullanabiliyorsa verelim canım, kullanabiliyorsa. Neden olmasın? Tamirci dur. Kundaklı yay. Ha. At üstünde kundaklı yayı ne yapacaksın sen? Boş ver şimdi, gel gel. Ticaret şimdi bir tane de, e, ona bir zırh ayarlayalım. Şey, daha doğrusu omuzluk. Şöyle altı bin çok. iki bin beş yüze bir omuzluk ayarlayalım. Bir tane eldiven. Eldiven. Eldiven yok mu oğlum burada? Tamam, dokuzluk eldiven ver geç. Bir tane de ayakkabı verelim ya. Ayakkabısı bir. Daha iyi bir ayakkabı var mı? sekize şunu ver. Tamam. Tamam, şimdilik bayağı güzel bir zırhı var bu arada şey olarak. Ee, birlikler, mühendis, tamirci. Tamam. Ne getirdin şimdi sen bize? dokuz buçuk. İyi. İyi, iyi, tamam. Değdi mi? Mehme. Yani o kadar da bir şey diyemeyeceğim. Aseray'ın e, liderlik sıralaması ne durumda? otuz üç ile bizde. Ne veriyorsun? Kara yürek. Hmm, turnuva izle diyelim de belki bizimkilerden birinin abim falan alır. Ay çık dedim yanlışlıkla. Bu bir yerde gerçek Usayır. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım bakalım. Belki krallıkta savaş ilan edebiliriz artık Güney İmparatorluğu'na. Kaç? yüzde kırk dokuz, yüzde kırk dokuz. Kuzeye, kuzeye değil de güneye, güneye. Aseray'la Ağa savaşta değiller ama artık. Batanya'yı geç, Batı. Batı Batanya ile savaşta. Sturgia, Sturgia Batanya ile savaşta. Abi Sturgia'ya gidelim ya. Vallahi Sturgia'ya gidelim ya. Ama şimdi biz yapmasak mı o savaş ilanını acaba? Bizim nüfusumuz bize mi kalsa? Bir de yani Sturgia bize çok uzak. Aslında Tiyal şehri bize güzel olabilir mi? Ya da Varnapol ya. Varnapol çok güzel. Varnapol'ü kendime istiyorum ben. Ben böyle deniz kenarı şehirleri falan daha çok seviyorum. Daha hoşuma gidiyor. Şöyle ilerleyelim. Ee, valla ne ne yapsak ya? Biz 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 vermeyelim ya. Biz niye şey yapalım ki? Bolat seviye atladı. Eşim seviye atladı. Güzel. Eşime hemen bir vekillik verelim. Vekil şu an orada yönetiyor. Vekillik verelim. Vallahi Sturgia'ya savaş ilan edelim ya. Bence hazır iki cephede uğraşıyor. Ee, destek yüzde yüz. Ben başlatmayayım ya beyler. Yani şimdi ben de sizin vaktinizi çok boşa çalmak istemiyorum. Hani size güzel bir şeyler izletmek istiyorum. Hani boş boş haritada gezindiğimiz bir e, dönem. Aha, Sturgia'ya savaş değil mi? Yok, soy- soylu mahiyetler. Neymiş o? Beşinci seviye kullanan günümüz ama birlik liderlerinin birlik büyüklüğü bir artar. Biz beş artı seviye miyiz? Hayır, bu teklife karşıyız. Hiçbir şekilde şey yapamıyoruz bari. Monçuk'la ilişkim azalmasın. Biz çekimseriz verelim de. Abi artı beş seviye klanlar bir nüfus kaybeder. Şimdi bu benim etkiledi mi? Etkilemedi. Tamam, o zaman koy götüne. <laughs> Ya istemiyorum çünkü biz de beş seviye olacağız yani yakında ama neyse, hadi be bir Sturge'ye savaş ilan arkadaş. Sturge'ye savaş ilan edelim.
Haydi. Ben vermek istemiyorum ama ya. Nüfuzumu onun için harcamak istemiyorum. Ne, ne yalan söyleyeyim, böyle boş işler için harcamak istemiyorum nüfuzumu. Şimdi biraz daha ilerleteyim ben oyunu. Ee, sizin yanınıza dönerim. Hatta yirmi dört dakika olmuş ya. Ben burada videoyu sonlandırayım. Ee, buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.